Ama bu, bu normal değil diyorsan yine biraz daha alabilirim.
Tamam. Biraz yavaş yavaş geleceğim. Sorun olur mu abi? Tamam eyvallah abi, görüşürüz. Dilime göre kolay ama yüreğime zor bir durum. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Aklı Shell'den, benzini Shell'den almaya geldik. Eyvallah. Kız önce yol verdi, sonra dedi ne gerek var. Oh be, vallahi kendime geldim ya. Harbiden yoruldum ya. Yani bir saat yirmi dakikadır içerideyim. beş dakikadır da benzin alıyorum falan filan derken bugünün şeyine geldik. Ve çok memnunum arkadaşım. Bak, Yamalube'ye geri döndüm. Putoline'ın canı cehenneme. Kendi adıma söylüyorum. Hoşuma gitti yani. Şu bisikletli abi sayesinde biz de şuradan geçeriz. Abi Yamaha'yı çok seviyorum bak. Neden bu kelimeyi kullanıyorum arkadaşım? Ananı satayım. Bu nasıl trafik lan? Neden bu kelimeyi kullanıyorum arkadaşım? Çünkü adam bana, kadın bana dedi ki kardeşim de sen yetmiş bin kilometreye gelmişsin, sana yetmiş bin bakımı da yapayım mı? Şimdi ben Putoline'ı dışarıda koydururken arkadaşlar kimse bana böyle bir şey sormadı. Söylemedi. Yani ben yetmiş binde bir bakım olduğunu bilmiyordum. Ama Yamaha'da buna, bu, bana bunu bildirdikleri için memnunum. Şu anda kafam bir tık daha rahat. Peki ne oldu bu bakımda? Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Abi bak, bu yola çıkmışsın zaten. Bari çık git. Neyse. Ee, bana bunu söyledi. Peki ne oldu yetmiş bin bakımında? Yağ tapam değişti. Ee, yağ tapa pulum değişti. Özür dileyerek söylüyorum. Ve bir de filtrem değişti. Yani filtre zaten değiştirecekti. Dedim teşekkür ederim. Elinize sağlık. Ödedim paramı. Çıktım. Bitti bu kadar. Ee, bunun yanı sıra adama sordum. Dedim ki yani şöyle bir ses var mı? İşte debriyaj tası sesi. Dedi ki yok. Yani var da dedi çok az. Bir de dedi normalden de kroniktir dedi ama dedi bunda çok az var. Dedim eyvallah. Başka değişik bir ses var mı? Yok. Dedim eyvallah. Teşekkür ederim. Dedim ki e, zincir bolluk molluk her şey yolunda. Motoru yıkayalım. Balatanı temizleyelim. Adama dedim ki arka diski değiştirmek istiyorum. Sence gerekli mi? Dedi ki hayır dedi, gerekli değil. Bak dedi e, zaten dedi balatayı yeni değiştirmişsin dedi. Birbirlerine daha yeni uyum sağlamışlar. Yani buradan şekilden anlaşılıyor.
Ulan dedim vay ana, içimden dürüstlüğe hayran kaldım. Yani dürüstlüğe hayran kaldım. Bunun yanı sıra e, ilgilenmeleri, ilgilenmeleri harika. Yani Tuna Yamaha'dan memnunum. Yamaha'dan zaten memnunum. <laughs> Bu yüzden hepinize iyi sürüşler. Olayını döktük, çöpe attık. Neden? Baba ilk yani ilk bölümde de söylemiştim. Motor yağ seçti. Ben dedi ki baba beni putoline'a bulaştırma dedi herhalde. Filtre mitre her şey tertemiz bir şekilde tekrar Yamalube'mize geçtik arkadaşlar. Memnun muyum? Memnunum. Motorun çalışması değişti mi? Değişti galiba. Ya da bilmiyorum ama şu an böyle psikolojik olarak daha mutluyum, daha rahatım. Bana o yeter. Yani psikolojik yeter. Bakalım, göreceğiz. Burası Kartal değil mi? Gemicilik belgesi almaya çalıştığımda hep buralarda hareme binerdim arkadaşlar. Ve size yemin ediyorum, hareme binmemek için var ya o kadar çok yürürdüm ki, yani haremle ne kadar kısa sürede kalabilirsem bununla ilgili uğraşırken o kadar çok yürürdüm ki aklınız şaşar yani. Böyle çıkardım yürürdüm böyle hiç. Derdim harem tamam yanımdan geçiyor devam. Harem yanımdan geçiyor devam. Zaten haremin durağı yok. El kaldır duruyor. Harem yanımdan geçiyor devam. Bak Gebze'ye doğru yaklaşırken şey yapardım. Hareme binerdim. Ne kadar kısa süre onda kalırsam o kadar iyi. Birkaç kere para vermeden binmişliğim oldu. Ya arkadaş şimdi buna vicdan azabı çekemiyorum. Neden çekemiyorum biliyor musunuz? Yani tam bir buçuk lira vermemek için, bir lira yirmi beş kuruş vermemek için pek çok kez şey yaptım, böyle arkalarda saklandım falan filan da. Yani tamam vicdan azabı çekiyorum. Haksızlık tabii ki de. Adamın parasını niye çalıyorum? <laughs> Lakin kardeşim bak, benim şoförüm on beş yaşındaydı. Bak açık ve net söylüyorum, benim şoför on beş yaşında ya. Dayısından almış o şeyi, haremi. Onu sürüyor. Yani şimdi arkadaşım ben ölsem dayısının vicdan azabı çekmesi lazım. Yani bir buçuk lira için bana hakkını haram eder mi bilmiyorum ama. <laughs> Abi ya çocuk on beş yaşında ya. Vallahi sırf on beş yaşında ama sırf şey diye böyle neydi onun adı? Ee, iri kıyım bir çocuk diye. Yani on beş yaşında olduğunu nereden biliyorum? Annesiyle konuşuyor. Anne diyor dayımdan aldım diyor. Annesi telefonda diyor oğlum sen on beş yaşındasın ne yapıyorsun? Yani ben bunu duyuyorum hoparlörden. Yani hoparlör değildi de. Ben bunu duyuyorum yani. Yani şimdi teyze sen çocuğuna sahip çıkmıyorsun. Biz orada geberip gideceğiz. Ben bir lira yirmi beş kuruş vermedim diye öleceğim herhalde. Bilmiyorum yani, anlamıyorum olayı.
Öyle bir şeyimiz yaşandı, öyle bir muhabbet yaşandı. Öyle iki ya da üç defa e, ücretsiz bir şekilde Gebze'ye geldim. Hakkını helal etsin Gebze'm. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. <laughs> Biz de memnun değiliz yani. Para bulamıyorduk. Ve Gebze'deyiz arkadaşlar.